Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün yine Aynur Akgün'le birlikteyiz. Metafizik uzmanı. Aynur Hanım, şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Metafizikle ilgili çok ciddi çalışmalarınız var.
Şükür, şükür.
Ne zaman başladınız bu çalışmalara?
Şimdi e, ben bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. E, evet, e, şükür.
Maşallah.
on üç yaşında idrak ettim böyle bir enerji frekansı içerisinde olduğumu.
Evet.
Hatta korkarak anneme babama bu durumu anlattığımda bana bir konuyu açıklık getirdiler. O güne kadar evimizde zikredilmemiş bir durum. Dediler ki senin babaannen şifacıydı.
Hmm.
Hatta e, babaannem vefat ettikten sonra babam bir devlet memuru olduğu için hemen tayin istemiş. Annemin isteğiyle adres kaybettirip, e, çünkü kapımıza gelirlermiş, su isterlermiş, kül isterlermiş, bir sürü olaylar. Annem de bu olaydan son derece rahatsız. Demiş ki biz çocukları alalım, burayı terk edelim. Ama işte kaçılmıyor genlerden. Gördüğünüz gibi metafizikçi olarak huzurlarınızdayım.
Ne güzel olmuş.
on üç yaşında başladı bu olay bende. elli üç yıldır metafizik yapıyorum. Şimdi beni tanıyanlar bilir. Hatta bununla ilgili adım da çıkmıştır işte sosyetenin ya da iş adamlarının vesaire diye. Aslında bu bir gerçek değil ama biraz seçici çalışmıştım. Yani hayatım boyu eşim, çocuklarım ve çevre tarafından yanlış bir algı olmasın diye biraz kapalı yürümeye gayret etmiştim. Fakat bir gün geldi, çok değerli ama inanılmaz muhteşem yol arkadaşım, eşim Ankara'ya gitmek için yola çıktı ve bir daha evine dönmedi. İki yıla aşkın hastanede yoğun bakımda yattı. Bir kelime konuşamadı. Hiç istemediği, hayatında hiç gitmek istemediği bir yerde, bir hastanede, yani o bölgenin bir hastanesinde iki yıl yattı. Ve ben kahrımdan bu adamın vasiyeti bu değildi diyerek bu kahırdan ifade edemiyor. Ben ifade ediyorum, kıymet görmüyor ve böylece de eşimi orada kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Bu arada Covid çıktı. Ben pılımı pırtımı toplayıp küçük bir evim var. Oraya gittim. sekiz ay orada yaşadım. Ve orada her gün, her saniye ibadetimle iştigal halinde oldum. Çünkü giden gerçekten çok değerli bir kişiydi. Allah'a inancı olan, imanı olan, dürüst olan, muhteşem dizayn olmuş bir insandı. Hakk'ın rahmetine kavuşan yol arkadaşım.
Kendi kendime bir takım olayları fark edince piyasada böyle pat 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 birdenbire çıktı. İşte birinin adı bu enerji, birinin adı bu enerji, zikredemiyorum. Bir sürü frekans enerjileri yayılmaya başladı. Hepsi de bir takım negatif işlemler ya da pozitif işlemler yapıyoruz adı altında. Ee, çok düşünme zamanım oldu o sekiz ay içerisinde. Dedim ki Aynur, ölüm hak. Bak sevdiğin eşin de gitti. E, gitmek istiyorum, intihar etsen dinen günah. Bir şey yap. Giderken de eli boş gitme. Hayatımı size verdim. Bütün gönül dostlarım. Dedim ki bu bir oyun. Bu diş mihrapların bir oyunu. Size Allah unutturuluyor. Bakın belki inanmazsınız. Benim şoförüm yok, korumam yok, yalnız yaşıyorum. bir kilo üç yüz elli gram bir köpek arkadaşlık yapıyor bana. Allah hiç kimseyi bir köpeğin sevgisine muhtaç etmesin. O durumdayım. Düşünün. Ama bütün sevgim ve enerjim sizin. Diyorum ki Allah var. Uymayın. Uymayın bu yalan, riya dolu söylemlere. Yönünüzü Hakk'a dönün. İstekleriniz Allah'a olmalı. Yoksa bir milyon kere, yedi yüz kere, yetmiş beş kere, elli üç kere bunu söyleyerek yol alamazsın. Hangi ayette var? Kalbim çok acı. Hangi surede var? Allah'ın hangi kelamında var? Allah'ın sevgilisinin hangi kelamında var? Bu kadar sayı söyleyin. Rakam. Şunu demiş olabilir. Yedi tane ayetel kürsü oku. Yedi felak, yedi nas oku. Ama yedi kere, yedi kere, yedi kere bunu milyon kere söyle diye bir rakamsal bir ritüel bizde yok. Dinimizde de yok. Allah unutturuluyor. Diyorum ki bu kadar mevzuyu günlerce her gün beş, üç, ikiyi yüz bir kere çekeceğinize yüz bir kere Allah deyin. Çok rica ediyorum.
Aynur Hanım, tabii şimdi hepimizin belki zaman zaman hepimizde kötü düşünceler oluşabiliyor.
Evet.
Bu kötü düşüncelerden arınmak için ne yapmak lazım? Ne önerirsiniz?
Tevekkel Teala, Allahu Teala teslim olmak lazım.
Teslim olmak lazım.
Şimdi Yaradan'a, e, şimdi şöyle bir düşünmek lazım. Biz bu dünyaya kavli karar ederek geldik.
Evet.
Enes Meclisi'nden çıktık, ruh halinde geldik. Bir anne, bir babadan biz halk olduk.
Şimdi ben Aynur olarak duam şöyle. Diyorum ki Ya Rabbi, anam sen, babam sen, yedi sülalem sen, yediğim taham sen, içtiğim su sen. Yani geriye kalan her şey bir vesile. Hak olan Allahu Teala. Dolayısıyla her şeyin ilahi sistemden geldiğini kabul ettiğinizde huzuru buluyorsunuz.
Bu kadar.
Hiçbir şey baki değil, unutmayın. Hiçbir karanlık sonsuza kadar karanlık olamaz. Ya da düşünün, üç kat yerin dibinde bir gecekondu ya da apartmanın bir yerinde oturuyorsunuz. Güneş mutlaka oraya da doğuyor.
Ya tabii.
Mutlaka, mutlaka hiçbir gece sonsuza kadar karanlık değil. Yani bizim başımıza bir şey geldiyse özeti şu: tefekkür etmek, neden, niçinini anlamaya çalışmak ya da hakka bırakmak. Bu bizim bir imtihanımızdır. Eğer teslim olursak, inanın huzur da burada, mutluluk da burada, gayret de burada. Açıyor kapıyı. Senin sadece cüz'i iradenle yürümek kalıyor. Onun için sonu başı Allah.
Evet.
Benim hayatım bu. Yani beni milyon, beni milyonlarca kere soruya tutsanız, ben de soru Allah, cevap Allah.
Formül bu. Ne güzel, ne güzel.
Bitti.
Allah daim etsin.
Amin ecmain.
Hepimize nasip etsin. Şimdi Aynur Hanım dedik ki kötü düşüncelerden arınmak için tevekkül dediniz.
Evet.
Peki hepimiz yine karşılaşıyoruz.
Aynen öyle.
Ben mesela buna çok inanıyorum. Kötü enerji aldığımız kişilere karşı nasıl davranmalıyız? Ne yapmalıyız acaba?
Har- harika. Şimdi insan aurasından çıkan bir negatif enerji var. Biz buna nazar diyoruz.
Evet.
Yani kişi kendi evladına da bunu yansıtabilir. Hatta aynadan kendisine de yansıtabilir.
Öyle mi? Kendine de nazar değil.
Tabii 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 kendisi ya da ben bu işi ne kadar güzel yaptım der, bir daha yapamaz.
Hmm.
Çünkü bu kontrol edilmez, elle tutulmaz, gözle görülmez bir enerji.
Enerji.
Bunun adı nazar. Bir de şöyle bir şey var. Kişi hasüttür, kalbi kara.
Evet.
Allah'ı oraya koyamamıştır, karadır kalbi. Allah diyor ki ben kirli kalpte durmam.
Evet.
Karanlık kalpte durmam diyor. Dolayısıyla bu tür insanları görünce hemen yapacağımız şey kendimizi store etmek, kapatmak, yani örtmek.
Hasbinallah ve ni'mel vel vekil demek. Ve la havlu ve la kuvvetin illa billahil azim demek. Yaradana sığınmak. Ya Rabbi sana sığınıyorum demek. Ona bir kalkan oluşturur. Felak, naz, bunlar bunları kırar. Başka da koruyucu hiçbir şey yoktur.
Evet.
Yani şunu tak korur, bunu tak korur. <laughs> Bu bende yok.
Böyle bir şey yok diyorsunuz.
Yok.
Evet.
Bende yok. Ben inanmıyorum. İnanlara da e, yapacağım bir şey yok. Saygı duymuyorum bu arada.
Rabbim onlara doğruyu nasip etsin.
E, saygı da duymuyorum bu arada inananlara.
<laughs> Doğruyu nasip etsin onlara.
E, alkışlamıyorum yani ama e, yapıyorlarsa inşallah hidayet ersinler.
Peki mesela bazen böyle kötü insanlara, bize kötülük yapanlara beddua ederiz, ah ederiz.
Ay Allah korusun.
Bu e, bizim ruhumuza iyi gelir mi yoksa zorlaştırır mı?
Ay, ay Allah korusun.
Daha mı bizi bunalıma sokar?
Allah korusun. Sakın, sakın, sakın zinhar yapmayın.
Öyle mi?
Zinhar, çünkü bir, ağzımızdan çıkan kelime yedi kat arş-ı alaya çıkar ve parça parça bir parçası da büyük bir parçası da bize döner.
Evet.
Bu bir. Gelelim daha önemlisine. Benim için ehemmiyeti olan beddua, ah, helal etmeme, e, hakkımı helal etmiyorum, ben ona beddua ediyorum. Şimdi sevgili gönül dostlarım, biz hepimiz Hakk'ın rahmetine kavuştuk. Her birimiz otuz üç yaşında olarak yeniden halk olduk. Hepimiz kayda girdik mahkeme-i kübraya. Elimiz, ayağımız, vücudu, azalarımız konuştu. Artı ve eksilerimizi sordular. Dinin ne? İslam. Kitabın ne? Kur'an. Peygamberin kim? Sevgili peygamberim. Buyur bu tarafa dediler. Biri İsa dedi, biri Musa dedi. Herkes kendi safına çekildi. Şimdi düşünün, bana dediler ki git beş yıl tarlayı biç. Teşvikte hata olmaz, misal veriyorum. Beş sene sonra cennete gireceksin. Oh! Ben gittim tarlada harıl harıl çalıştım, beş yıl sonra geldim. Dedim açın kapıyı. Dediler ki hop bir dakika, giremezsin. Neden? E dedi sen hakkını helal etmediğin adamın beş yüz yıl cezası var. E, e Araf'ta bekleyeceksin. Biliyor musunuz? Araf'ta beklemeyi biliyor musunuz? Orada bekleyeceğim. Niye? Adam gelecek, helalleşeceğim. Külliyen hakkım helal olsun. Çünkü bu kamu davasıdır.
Allah kuluna zulmedenin, hakkını yiyenin, yanlış yapanın mutlak hesabını soracak.
Evet.
Ben kimim ki helallik vermiyorum da hayatımızın da ne diyorum? Beddua etmeyelim, haklarımızı da külliyen helal edelim. Burada bize çektirmişler, bize gidip ahirette Araf'ta mı kalalım? Vallahi kalamam. Herkese helal olsun.
Bir de insan üzerinde yük gibi duruyor.
Tabii canım, ne gereği var yani?
Çıkar hayatından gitsin.
Bitsin gitsin, görüşmek zorunda değilsin. Ee, cevap ver.
Rabbimden bulsun.
Bitti.
Rabbim. En güzelini Rabbim evet.
Hasbinallah ve ni'mel vel vekil. Yani bunu alışkanlık haline getirelim. Dilimizden bunu söküp atalım. Ben ona hakkımı helal etmiyorum. Ne demek etmiyorum ya? Hasbinallah ve ni'mel vel vekil. Allah vekil.
Bu kadar.
Bırak, Allah'a havale et. En büyük intikam alıcı, en büyük intikam alıcı Allahu Teala.
Evet. Şimdi Aynur Hanım, hepimiz kabuslar görürüz zaman zaman, rüyalar görürüz.
Evet.
Bu rüyalar bilinçaltının yansıması mıdır?
Şimdi evliyalar, enbiyalar, vahilerle, rüyalarla yol almıştır. Dolayısıyla hatta bununla ilgili sevgili peygamberimizin gül kokulunun sözü vardır. Beni gören beni görmüştür, iblis benim silüetime giremez diye.
Evet.
Dolayısıyla rüyalar eğer halisane e, rüyalarsa e, bize cevap veriyordur, bilgi veriyordur, bize bazı sinyalleri önceden bildiriyordur ve bu vardır. Çünkü büyük müneccimler, bilim adamları rüya tabirleri yaparlarmış. Ama iblise arkadaşlık yapıp şeytani rüyalar görüyorlarsa onu ben bir şey diyemem. Rüya haktır ve bilinç, bilinçli bir şekilde yorum yapan olursa e, ön açtığına inanıyorum ben şahsen kendim.
Evet.
Vefattan sonra da e, eğer nasip olur, Rabbil Alemin e, rızalık gösterirse geçmiş yakınlarımızı da özlemlerimizi gidermek için arada bir görürüz.
Değil mi?
İzin verilir.
Evet, evet.
İzin verilir. Onlara o ziyaret gelir, rüya aleminde görürüz. Evet.
Evet. Burçlara inanır mısınız Aynur Hanım?
Şimdi ben astrolojiyi şöyle, bana bunu çok sık soruyorlar. Şimdi yaz çocuğu, kış çocuğu, güz çocuğu belli olur. Niye? Kışın doğanı anne sarar. Eskiden bir de kundaklar vardı. Topraklarda önlükler vardı, ısıtılır, sarılırdı. Sizlerin yaşı ona uygun değil ama bunlar vardı. Daha ilkel çağlarda, daha zor şartlarda. Bahar çocuğu daha rahat. Anne bir giydirir tişört, yeni doğmuştur, e, sere serpe aydınlıktır yani. Bunları kabul ediyorum. Yaz, kış, güz, yani karakteristik şey yapabilir ya da yüzde renk, işte açık ten, koyu ten yapabilir. Ama Zinhar inanmadığım, efendim yirmi iki Mayıs'ta Ayşe Zeynep Kamil'de doğdu. Aynı tarih, aynı saatte Ahmet de doğdu. Biri Endonezya'da yaşıyor, biri de Van'da yaşıyor. Ya akıl var, mantık var. Nasıl olabilir? Diyor ki dikkat et, trafik kazası geçirebilir misin? İyi de adam araba görmemiş yani. Orada öküzle tarla sürüyor. Yani çok saçma geliyor. Ama astroloji çok kaim bir bilgidir. Kainat kurulduğundan bu yana bilim adamları yazı, kışı, kar mı yağacak, soğukluk mu olacak, kıtlık mı olacak, hatta güneşle ayın yan yana gelişiyle deprem hareketleri mi olacak, yıldızların dizilimiyle bir takım sıkıntılar mı olacak, bunları bilim adamları çözebilir. Lakin astrolojiyle günlük burç yorumları fala girer. Fal da dinimizde yok. Zinhar. Zinhar yok yani. Onun için çok sıcak bakmıyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu değerli sohbet için çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.